Aslında bu hafta hepinizin evinde olan ama evinde olduğunu fark etmediği gaslighting, narsistlik e, ve hafif böyle birazcık sosyopat eşlerle hayatın ne demek olduğunu konuşacağız. Tekrar videoma hoş geldiniz. Ben izlediğim her şeyi size aktaracağım. Bakalım sizin evinizde bunlardan var mı? Gerçekten sizin evinizde bunlardan var mı? Gerçekten siz böyle şeylere maruz kalıyor musunuz? Belki bu yüzden çalışamıyorsunuz. Belki bu yüzden cesaret edemiyorsunuz. Belki bu yüzden kendinizi çirkin, eksik ve yetersiz hissediyorsunuz. Belki bu yüzden ekonomik olarak bir türlü o sıçrayışı yaşayamıyorsunuz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Artık böyle akşam oturdum, battaniyemi çektim, e, kupama çayımı da aldım, arkama mumumu da yaktım. Zara Home'un bu en sevdiğim serisidir ve en gerçekten insanı en çok rahatlatan şeylerden bir tanesidir bence mum. Ee, böyle evde, ev halimle hiç makyajsız karşınıza geçtim. Çünkü bugün aslında sanki sizin evinize geldim ve çayınızı, kahvenizi ikram ettiğiniz şeyleri yiyor, içiyor ve sizinle hayatla ilgili dertleşiyor gibiyim. Ee, geçtiğimiz haftaki videodan da bileceğiniz üzere aslında bu hafta hepinizin evinde olan ama evinde olduğunu fark etmediği gaslighting, narsistlik e, ve hafif böyle birazcık sosyopat eşlerle hayatın ne demek olduğunu konuşacağız. Tekrar videoma hoş geldiniz. Ben izlediğim her şeyi size aktaracağım. Bakalım sizin evinizde bunlardan var mı? Bitki çayımı yaptım. Ee, e tabii bizim bitki çayından anladığımız şey e, öyle çok fazla karışım çayları içemiyoruz. Ama işte kiraz sapı, papatya gibi çaylar gerçekten insanı çok rahatlatıyor. Mumlarımı yaktım ve karşınızdayım. Ee, şimdi geçtiğimiz haftaki videoda zayıflama üzerine konuşurken aslında zayıflamaya bir sebep de gaslighting altında kalmak demiştim. Gaslighting'den kısaca bahsetmiştim. Geçtiğimiz haftaki videoyu izlemeyenler varsa şuraya hemen koyuyorum. Tekrar dönüp oradaki girişi izleyebilir veya buradan devam edebilir. Gaslighting nedir? Bir sonraki videoda birazcık daha açacağım da demiştim. O yüzden bu videoyu bu sebeple çekiyorum. Şimdi gaslighting karşınızdaki insanın siz fark etmeden sizi çok yoğun bir derecede özgüveninizi yok edecek şekilde, hayat kalitenizi mahvedecek, yeri geldi sizi hasta edecek şekilde manipüle etmesi gerçeğine deniyor. E, Türkiye'de, dünyada e, çoğu çiftin, çoğu iş hayatının, çoğu ailenin içerisinde fazlaca bulunuyor. Bu manipülasyonun farkına vardıktan sonra değiştirmeniz mümkün oluyor ama farkına varmanız gerçekten imkansız. E, çünkü e, siz o, bu manipülasyonun altında e, kendi benliğinizi, kendi özgüveninizi, kendi yapabilitelerinizi kaybediyorsunuz. Şimdi bu konu nereden açıldı ve neden böyle bir video çekiyorum'a gelecek olursak, her pazar biliyorsunuz Çağlayan Adliyesi adı altında yapmış olduğum soru cevaplarda Türkiye'de binlerce mutsuz kadın, binlerce mutsuz eş, binlerce mutsuz kayınvalide, binlerce mutsuz çalışanla konuşuyorum. Bunlardan bazıları ne kadar büyük bir manipülasyon altında olduklarının farkındalar ama değiştiremiyorlar. Bazıları ki çoğunluğu bunun asla farkında değiller. Bu arada manipüle edilmek için işte e, alt düzeyde eğitimsiz, gelir durumunuz düşük falan böyle bir şey yok yani. En yüksekten en aşağıya kadar tüm insanlık manipülasyondan nasibini alan insanlık. O yüzden hani ben çok eğitimliyim, işte mesleğim var, şuyum var, buyum var ama manipüle olmuyorumdur diye bir yanlış düşünceye kapılmayın. E, bütün bu pazar günü geçirmiş olduğum soru cevaplarda bunlara denk geldikten sonra dün ana haber bülteninde çok önemli bir haber gördüm. Ee, özellikle bu gaslighting'i ve bugün burada anlatmak istediklerimi çok destekler nitelikte bir haber. Keşke görmeseydim bu arada, çok üzücü. yirmi bir yaşında bir TikTok fenomeni e, ve evliliğiyle fenomen olmuş. Yani evlenmek üzere olduğu zamanlar işte çeyiziyle, o suyla, bu suyla fenomen olmuş bir TikTok fenomeni e, intihar ediyor. Kendisini elektrik kablosuyla doğalgaz borusuna asarak intihar ediyor ve daha iki aylık evliyken ve sebebinin kayınvalide ve kocası olduğu söyleniyor. E, bunu mesaj atarak intihar ediyor. Şimdi burada e, intihar etmek güçsüzlüktür, ben intihar etmem, e, kim bilir ne yaşında da intihar etti, e, ya da işte kayınvalidesiyle beraber oturduğunda neler oldu, kocası çok gaddardı, dayak yiyordu, <clears throat> şiddet uyguluyordu. Bunlar değil konu. Burada konuşmak istediğim tek şey şu. Hanımefendi, Allah rahmet eylesin, çok çok üzgünüm ve yirmi günlük de hamile olduğu çıkmış otopsi raporunda. E, mekan cennet olsun. Çok ciddi bir gaslighting'e ve manipülasyona yani bağlı olarak kendi hayatına son verme isteği. Daha güçsüz bir karakter olabilir, çok yoğun bir etki altında kalmış olabilir. Gerçekten eşi ve kayınvalidesi korkunç insanlar olabilir, kendisi güçsüz olabilir, neyse neyse. Ama işin sonunun buraya gidebileceği bir şeyden bahsediyorum. Önem, önemini e, anlatmak için bu örneği verdim. Keşke vermeseydim bu arada, çok çok üzgünüm yani yirmi bir yaşında gencecik bir kız. E, ama hepimizin evinde olan bir şey. Şimdi bunu nasıl fark edeceksiniz? Nasıl anlayacaksınız? Hayatınızdaki insanların e, bir gaslighter olup olmadığını veya sizi ne kadar manipüle ettiğini, sizi ne kadar suçlu hissettirdiğini veya ne kadar mutsuz ettiğini nasıl anlayacaksınız? Şimdi eskiden nasıl hissediyordunuz, şimdi nasıl hissediyorsunuz? Buna bakabilirsiniz. Evliyseniz buna bakabilirsiniz. Mesela ben eskiden çok çok daha rahat ve kaygısız bir insandım. Çünkü kaygılanma konusunda e, Yani çok fazla hayatımda kaos yaşamış ve hastalıktı, sağlıktı, ayrılıktı, barışmaktı. Bunları çok fazla yaşamış bir insan olmama rağmen hayatımdaki krizleri gülerek ve çok daha neşeli bir şekilde, e, şey yapıyordum. E, üstesinden geliyordum. Mesela şu anda bakıyorum ses tonum daha alçak. Arada bir ses tonumun çok yüksek olduğu bir dönem vardı ve duyulmamaktan dolayı bağırmaya başlamıştım artık. Her şeyi bağırarak söylüyordum vesaire. Bunlar mesela benim daha önce hayatımda olmayan şeyler. Nasıl bir manipülasyon altında kaldım ki bunlara çözüm buldum? E, bu videoyu çekerken özellikle şunu belirtmek isteyerek çektim. E, ama şu zamana kadar söylemeyi unuttum. O da şu. Lütfen bu anlattıklarım benim hayatımla ilgili bir öz eleştiri ve hayatımdaki herhangi birine bir laf etme olarak algılamayın. Ben tamamen örnek üzerinden gidiyorum. Evet, e, ben de sonuçta gaslighting'i fark ettiğime göre hayatımın belli noktalarında karşıma çıkmış demektir. Ama e, bu bir şikayet ya da birini ima etmek değil. O yüzden özellikle bu kısmı belirtmek istiyorum. O yüzden siz de şuna bakabilirsiniz. Hayatınızda daha önce yapmadığınız ama şu an yaptığınız ne var? Sizi mutsuz eden, sizi rahatsız eden, sizi zora sokan, e, ne iyi hissediyorsunuz? Şimdi gaslighting'in başı şöyle aslında. E, bir filmden alıntı ve filmde şunu, şu e, örnek veriliyor. E, birbirini çok seven bir çift evleniyor ve beyefendi her akşam gaz lambasının ışığını birazcık daha kısıyor, birazcık daha, birazcık daha kısıyor. Ve e, eşi gelip ben artık önümü göremiyorum dediğinde yo, gaz lambası yanıyor işte diyor. Tam olarak hayatınız bu. Hayatınızdaki adamlar ya da kadınlar ya da patronlarınız ya da aileniz neyinizi kısıyorlar? Neyinizi kısıp sizi böyle etkisiz, yetkisiz bir hale getiriyorlar. Özellikle anne olduktan sonra dış sesler çok fazla dinlenmeye başlanıyor. Çünkü hayatınızdaki ilk deneyim ve bilmiyorsunuz. Hayatınızda daha önce hiç elinize bu kadar küçük bir şey almamışken içinizden çıkartıyorsunuz. Altını değiştir, üstünü değiştir, mamasını ver, suyunu ver, su şimdi verilecekti, süt şimdi verilecekti vesaire, bunların hiçbirini bilmeden bir yola çıkıyorsunuz ve etraftaki sesler sizin için çok önemli oluyor. O yüzden gaslighting'in esas başladığı yer annelik bence. Bu benim kendi yorumum. Ama benim bu videoyu çekmemdeki ve bunu detaylı anlatmamdaki amaç şu. Gerçekten sizin evinizde bunlardan var mı? Gerçekten siz böyle şeylere maruz kalıyor musunuz? Belki bu yüzden çalışamıyorsunuz. Belki bu yüzden cesaret edemiyorsunuz. Belki bu yüzden kendinizi çirkin, eksik ve yetersiz hissediyorsunuz. Belki bu yüzden ekonomik olarak bir türlü o sıçrayışı yaşayamıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. İnsanın yaşam kalitesini belirliyor çünkü. Bu gaslighting tarafının yanında e, bir de zaten hani e, bu konuyla alakalı bir sürü psikoloğun ve bir sürü psikiyatristin videoları var. Onları da mutlaka izlemenizi öneriyorum. Ama gaslighting'in yanında bir de narsizm gerçeği var. Yani kendini asla suçlu bulmamak, e, kesinlikle eleştiriye kapalı olmak, e, çok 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 üst seviyede e, bir ego sahibi olmak e, ve dünyanın kendi etrafında dönmesi. Yani kabaca anlatıyorum. Bunun tabii ki çok daha detaylısını ve çok daha bilirkişi anlatımını e, YouTube'daki videolardan bulabilirsiniz. Peki gaslighting'i fark ettiniz. Artık tamam, e, hayatınızda yanınızdaki insanların sizi manipüle ettiğini ve değersiz kıldığını E, elinizdeki yetenekleri yok ettiğini, sen bunu beceremezsin, sen onu yapamazsın, direkt değil dolaylı yoldan söyleyerek böyle onu içinize işlediğinizi, sanki kendi kararınız buymuş gibi çok korkunç bir manipülasyonun içinde olduğunu anladınız. Peki bundan sonra ne olacak? Anladıktan sonra ne yapabilirsiniz? Şimdi bir şeyin farkına varmak demek zaten o şeyi artık düzeltmeye çalışmak demek. Çünkü psikolojide de böyle mesela. Bir şeyi eğer bilinçaltından geçmişte yaşadığınız bir şeyi açığa çıkartıp konuşursanız artık bundan sonra düzelme evresine geçiyorsunuz demek oluyor. Çünkü artık o şeyden kurtuluyorsunuz. Gaslighting de böyle bir şey ama kurtulmak için bence yapılması gereken tek şey kendinize yatırım yapmak. Bunlardan ilki işte önce neye uğradığınızı ve neden mutsuz olduğunuzu anlamak. Çünkü gerçekten çok fazla mutsuz ve narsist insanla yaşayan kadın var. Erkek de var tabii ki. Bu arada sadece kadınlarda yok yani bu. Narsizm dediğiniz şey zaten e, kendini böyle açık açık belli eden bir şey değil. Aksine işte narsiste aşık olup sonrasında e, hayatınızı asla kendini suçlamayan, her defasında sizi haksız çıkaran bir şey söylediğinizde önce kendi düşüncenizi anlattıktan sonra bir anda durup böyle Allah Allah bende de bir gariplik var, bak kimse böyle değilmiş, ben niye böyleyim dedirten bir şey. Gaslightingle beraber ikisi bir araya geldiğinde zaten mutsuzluk yuvası oluyor. Ee, ben bu konuda kitap okumayı tavsiye ediyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Kadın İsterse Asla Yenilmez. Nuray Sayarı'nın yeni kitabı. Kendisi de mutlaka bu yollardan geçtiğini bir şekilde size duyurmuştur. Mutlaka görmüşsünüzdür ama bu kitabı mutlaka oku, oku, okuyun yani. Hani e, yüz cümle okuyorsanız bir tanesinden bir şey alıyorsunuz ya da deneyiminden bir şey alıyorsunuz. Ayşe Aslı Bozdağ'ın Hayal Kurmak İncitmez kitabı. Bunlar çok hafif kitaplar. Yani bunlar böyle hani kişisel gelişim dehlizlerinde kaybolayım işte ben de kendimi şöyle değiştireyim böyle yapayım falan. Bu kitaplar değil açıkçası. Çok çok daha hani kendinizi güçlü hissettirecek, ya bak bu da farkındalık arttıracak kitaplar. Hı. Konuşamadım tam olarak. Şimdi bu videoyu ben uzman bir kişi olarak ya da bir psikolog ya da bir psikiyatr olarak çekmedim. Ee, gerçekten ihtiyacım vardı böyle bir videoya. Ben böyle bir videoyu izleseydim ne olurdum? Acaba böyle bir videoyu izleseydim evime döner bakar mıydım? Ee, ben de bunlara uğruyor muyum acaba iş yerimde? Ya da son zamanlardaki özgüvensizliğimin, mutsuzluğumun sebebi bu olabilir mi diye şöyle bir düşünürdüm. O yüzden bu videoyu çektim. Siz de lütfen bu videoyu izledikten sonra şöyle bir düşünün. Hayatınızda size sizin izniniz olmadan ve fark etmeden manipülasyon yapanlar kimler? Anneliğiniz, eşliğiniz, kadınlığınızı sorgulayanlar kimler? Özellikle beni izleyen hastalık sahibi ve şu anda mücadele eden herkes için söylüyorum. Ne zaman buna maruz kaldığınızda kendinize kızgınlığınızdan bu sonuçlar oluştu? İçine dönmek, sadece beden olarak değil zihin olarak da iyileşmek çok çok önemli bir şey. O zaman böyle ışıl ışıl gözüküyorsunuz. O zaman çok daha güzel oluyor. Hayat bambaşka başlıyor. Asla eskisi gibi olmuyor ama yenisi çok daha güzel oluyor.
E, bu konuyla alakalı deneyimi olan uzman kişiler varsa lütfen videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmasın. Haftaya yine aynı gün, aynı saatte bambaşka bir videoyla Demet Işıl kanalında sizlerle olacağım. Videoya e, beğeni ve yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'da lütfen Demet Işıl olarak beni takip etmeyi unutmayın. Haftaya yine aynı gün bambaşka bir videoyla görüşmek dileğiyle. Şimdi ben kitaplarıma dönüyorum.